Merhaba sevgili gençler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Beyzade Bahadır Yılmaz. Bugün sizlerle madde ve endüstri konusuyla alakalı soru çözümlerine devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda yukarıda görseli verilen değişim ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bir değişim modellenmiş. Bu modellemeye bakarak fiziksel ya da kimyasal olduğunu söyleyeceğiz. Bakıyorum arkadaşlar, kare parçaları bir arada bulunurken yuvarlak parçalar bir araya gelmiş ve birleşim sonucunda arkadaşlar kareler yuvarlakların arasına girmiş. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar bağ oluşmamış. Sadece arkadaşlar aralara girmişler. Birleşme hali yok. Yani bağ oluşumu olabilmesi için şu şekilde verilmesi lazım. Şöyle bitişik halde. Ama herhangi bir bağ oluşumu yok arkadaşlar. Yani bir çerez tabağı gibi düşünün. Çerez tabağında leblebilerle çekirdekleri karıştırmışlar. Hepsi bir arada duracak şekilde herhangi bir şekilde bağ oluşumu yok. O yüzden maddelerin kimliği değişmiştir. Maddelerin kimliğinin değişmesi kimyasal tepkimeler, kimyasal değişimler sonucu meydana gelir. Ama arkadaşlar bizim buradaki değişimimiz fiziksel değişim. Dolayısıyla arkadaşlar birinci ifademiz yanlış. İkiye bakıyorum. Yeni maddeler oluşmuştur. Yeni maddelerin oluşması için kimyasal tepkime gerçekleşmesi lazım. Ama bizim buradaki değişimimiz fizikseldir. Fiziksel değişim gerçekleşmiştir. Üçüncü ifademiz doğru. Bize hangisi yanlıştırı soruyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bir ve iki çıkacaktır. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Çilek reçeli yapmak isteyen Nuran teyze üç kilogram çileği ayıkladıktan sonra yıkayıp süzgeçte bekletir. Yeteri kadar su ve toz şeker ilave ettikten sonra çilekleri yarım saat kaynatır. Hazırladığı reçeli buzdolabında muhafaza etmek isteyen Nuran teyze bir hafta sonra reçelin üzerine şeker kristallerinin oluştuğunu gözlemler. Yukarıdaki paragrafta bir iki üç numaralarıyla belirtilen cümlelerde anlatılan değişimler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar Nuran teyzemiz var. Reçel yapmak istiyor ve bazı kademeleri bir iki üç diye nitelendirilmiş. Hemen bakalım. Birinci olarak üç kilogram çileği ayıkladıktan sonra ayıklamak işlemek, ayıklamak işlemi arkadaşlar fiziksel, yıkayıp süzgeçte bekletiyor. Arkadaşlar yıkayıp süzgeçte bekletmek yine fiziksel değişimdir. Dolayısıyla birinci olarak fiziksel değişimimiz olacaktır. B seçeneğimiz gitmiş oluyor.
İkinci ifademize bakıyoruz. Yeteri kadar su ve toz şeker ilave ettikten sonra çilekleri yarım saat kaynatıyor arkadaşlar. Çilekleri en başta su ve tozu kattıktan sonra kaynatma işlemi gerçekleşiyor. Dolayısıyla kimyasal tepkimemiz başladı arkadaşlar. Ardından da arkadaşlar bakıyorum. Üçüncü ifademiz, hazırladığı reçeli buzdolabında muhafaza etmek isteyen Nuran teyze bir hafta sonra reçelin üzerinde şeker kristallerinin oluştuğunu gözlemliyor. Arkadaşlar su, reçelimizin içerisindeki su buzdolabında kalsa bile her sıcaklıkta buharlaşıyor. Buharlaşma sonucunda şeker kristalleri açığa çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla pardon fiziksel değişim göstermiş oluyor. Cevabımız D seçeneği çıkmış oluyor. Bir diğer soruya baktığımızda bir tepkime gerçekleşirken maddede değişebilen ve değişemeyen bazı özellikler karışık olarak verilmiştir. Verilen bu özelliklerin fiziksel ve kimyasal değişimlerde kaçar tane gözlemlendiğinin doğru gruplandırılması hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi şuradan çizgimizi çekelim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman fiziksel değişimde en başta değişmeyenlere bakalım arkadaşlar. Fiziksel değişimlerde atom sayısı fiziksel değişimlerde değişmez. Atom cinsi fiziksel değişimlerde değişmez. Molekül sayısı iç yapısı değişmediği için değişmeyecektir. Molekülün cinsi iç yapı yine değişmeyecek. Toplam kütle her zaman korunacaktır, değişmeyecek ama fiziksel hal değişecektir. Dolayısıyla arkadaşlar fiziksel değişimlerde değişmeyen bir, iki, üç, dört, beş, değişebilir olan da bir tane olmuş olacaktır. Fiziksel değişimde değişebilir, bir tek fiziksel halimiz vardır. Arkadaşlar kimyasal değişimlere bakalım. Kimyasal değişimlerde atom sayısı her zaman korunur. O yüzden değişmez. Atom cinsi her zaman korunur, değişmez. Molekül sayısı değişebilir arkadaşlar. Molekül cinsi yeni maddeler oluşacağından dolayı değişebilir. Toplam kütle her zaman korunur. Fiziksel hal değişebilir ifadesi vardır. Dolayısıyla üç tane değişmeyenimiz kimyasal değişimlerde, üç tane değişebilir olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği çıkmış olur. Bir diğer sorumuza baktığımızda maddelerin sadece şekil, görünüm, renk gibi özelliklerini yani dış yapısını değiştiren olaylara fiziksel değişim adı verilirken maddelerin fiziksel yapısının yanı sıra iç yapısını da değiştiren olaylara kimyasal değişim denir. Kimyasal değişimlerde maddelerin kimliğinin değişmesinin nedeni atomlar arasındaki bağların kopup yeni bağların oluşabilmesidir.
Yukarıda sembollerle ifade edilen kimyasal tepkimelerin hangisinde hem bağ kopması, şurada altını çizelim arkadaşlar, hem bağımız kopacak hem de yeni bağ oluşumu gözlenir. Baktığımız zaman arkadaşlar birinci şeklimize baktığımız zaman iki tane kare vardı. Araya bir tane üçgen giriyor arkadaşlar. Demek ki kareler arasındaki bağ kopuyor. Karelerden biri buraya, diğeri buraya geliyor. Bağ kopmamız var. Sonra da üçgenle yeni bağ yapmış oluyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla hem bağ kopmamız var hem de bağ oluşumumuz var. İkiye bakıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Üçgenler iki tane üçgen bağ yapmış, iki tane üçgen bağ yapmış. Bunlar arkadaşlar birbirlerinden kopuyorlar. Yuvarlak olan parçalarımız da atomlarımız da birbirinden kopuyor. Eski bağlar kopuyor. Araya bir tane yuvarlağı alıyorlar. Eski bağlar kopup araya bir tane yuvarlağı alıyorlar. Dolayısıyla eski bağlar kopup yeni yeni bağlar oluşmuş oluyor. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Şurayı sileyim arkadaşlar. Üçüncü ifadeye baktığımızda karbonla oksijen bir araya geldi. Karbondioksit oluşturdu. Hemen bakıyorum. Bu şekilde baktığınız zaman sanki karbonun yanına oksijen yapıştı. Herhangi bir bağ kopması yokmuş gibi görünüyor. Ama lütfen böyle formülle verilen ifadelerde modellemeyi siz yapın arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Verilen denklemimiz karbon artı oksijen, oluşan ürünümüz karbondioksit. Karbon atomuna mesela üçgen diyelim. Oksijen atomlarına da isminden dolayı küçük O diyelim. Ama böyle içinde tarayalım. Ama oksijenden iki tane olacak arkadaşlar. O yüzden hemen yanına bir tane daha geldi. Böyle bu şekilde bileşik halde dolanacaklar. Ve karbondioksiti oluşturacaklar arkadaşlar. Karbonla oksijenler bu şekilde direkt gelip böyle yanına bağlanmazlar arkadaşlar. O yüzden en başta oksijenler arasındaki bağlar kopacak. Bir tanesi gelip bir köşeden bağlanacak. Bir tanesi de gelip karbon atomuna diğer köşeden bağlanacak. O yüzden hem bağ kopması var hem de bağ oluşumu var. Formüle baktığın zaman direkt karbonla oksijen birleşmiş gibi duruyor. Ama modelleme yaptığınız zaman göreceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar üç ifadede de hem bağ kopmamız hem de bağ oluşumumuz gözlenmiş olacaktır.
Bir diğer soruya baktığımızda maddelerin kimyasal değişime uğrama süreçleri kimyasal tepkime olarak adlandırılır. Yukarıda modellenen kimyasal tepkime ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Baktığımızda atom sayısı korunmuştur. Bakalım arkadaşlar, bizim yuvarlak atomumuz girenler kısmında bir, iki, üç, dört. Ürünler kısmında bir, iki, üç, dört. Karelere bakıyorum. iki tane girenler kısmında karemiz var. iki tane e, ürünler kısmında karemiz var. Dolayısıyla arkadaşlar atomların sayısı korunur. Zaten arkadaşlar kimyasal tepkimede her zaman atom sayısı korunmak zorunda. Neden? Ne demiştik? Yeni atom yapamayız. Olan atomu da yok edemeyiz. Dolayısıyla atom sayısı korunacaktır. İkinci ifadeye bakıyorum. F ve N maddelerinin kütlelerinin toplamı L maddesinin kütlesine eşittir. Bakıyorum arkadaşlar. F ve N. F ve N maddeleri kimyasal tepkimemizde girenler kısmında, L maddesi ise arkadaşlar ürünler kısmında. F ve N maddelerinde ne var arkadaşlar? dört tane yuvarlak atom, iki tane kare. L maddesinde dört tane yuvarlak atom, iki tane kare atom var. Dolayısıyla aynı atomlar girip çıktığına göre kütleleri birbirlerine eşit olacaktır. üç. Molekül sayısı korunmuştur. Hemen bakalım arkadaşlar. Molekül hatırlayacağınız üzere neydi? En az iki tane atomun yan yana gelerek yeni oluşturulur madde. Molekül yapımız, bir tane molekülümüz bu, bir tane molekülümüz bu, bir tane molekülümüz de karelerin oluşturduğu bu. Yani bizim girenler kısmında üç tane molekülümüz var. Ürünler kısmına bakıyorum arkadaşlar. Oluşan bileşiğimiz bir molekülümüz bu. Diğer molekülümüz bu. Toplamda da iki tane molekül oluşmuş. Dolayısıyla üç molekül girip iki molekül çıktığına göre molekül sayısı korunmamıştır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkmış olur. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen olaylardan hangileri kimyasal tepkime ile gerçekleşmiştir? Kimyasal tepkimeyi arıyoruz arkadaşlar. Odundan talaş elde edilmesi. Odundan talaş elde edilirken büyük bir odun parçası küçük küçük parçalara ayrılıyor, talaş. Bu fiziksel değişimdir. Etin kokması. Arkadaşlar bakın, bir etin örnek veriyorum kıyma haline gelmesi vardır. Bu fiziksel değişimdir. Ama etin kokması çürümeye başlamış. O yüzden kimyasal tepkimedir. Naftalinin süblimleşmesi. Naftalinin süblimleşmesi hal değişim olayıydı. Katı halden gaz hale geçmeydi. Hal değişim olayları fiziksel değişim olarak adlandırılıyordu. Elmanın çürümesi yine çürüme işlemi olduğu için kimyasal değişimdir. Dolayısıyla kimyasal tepkimeler sorulmuş. iki ve dördüncü örneklerimiz kimyasal değişime örnek olacaktır.
Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri kimyasal tepkimelerde her zaman korunur? Arkadaşlar tekrar tekrar söyleyelim, hep karşımıza çıkacak. Kimyasal tepkimelerde her zaman atom cinsi korunur. Çünkü hidrojen girip helyum çıkamaz bir kimyasal tepkime veya karbon girip oksijen çıkamaz. Karbon girmişse karbon ürünlerde de olacak. Oksijen girenlerde varsa ürünlerde de oksijen atomu olacak. Atomun cinsi korunacak. Molekül sayısı. Molekül sayısı değişebilir. Az önceki örneğimizde olduğu gibi arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere şuraya geri döneyim. Tepkimemize üç molekül girdi, iki molekül çıktı. Arkadaşlar atomlar bir araya gelerek daha büyük atomlu molekülleri meydana getirebilir. Dolayısıyla molekül sayısı azalabilir, artabilir. Hacim. Arkadaşlar hacim, tekrar söylüyorum. Katıdan sıvıya veya sıvıdan katıya geçerken bile hacim değişebiliyor. Yani fiziksel tepkimelerde bile, değişimlerde bile hacim değişebilir. Ki kimyasal tepkimede de değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla her zaman kesinlikle korunacak olan şey atom cinsi. Söyleyelim, her zaman korunacak olan atom sayısıdır arkadaşlar. Atom cinsidir. Toplam kütledir. Bunlar korunacak özelliklerimizdir. Bir diğer soruya baktığımızda her zaman karşımıza çıkacak e, kimyasal tepkimenin kütle zaman grafiği. Yandaki grafikte tepkimeye giren ve oluşan maddelerin kütlelerinin zamanla değişimi verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Şimdi arkadaşlar böyle bir tepkime verildiği zaman veya grafik verildiği zaman dikkat etmeniz gereken tek şey. Örnek veriyorum, şuraya geçiyorum. X maddesi ile Y maddesi tepkimeye girdi. Z maddesini oluşturdu. Arkadaşlar bu bir kimyasal tepkime. X ve Y maddesi girenler kısmında, Z maddesi ise ürünler kısmında. Eğer bunun kütle zaman grafiği bu şekilde bir kütle zaman grafiği çizmemizi isterlerse arkadaşlar yapmamız gereken tek şey X ve Y maddesi tepkimeye giriyor. Tepkimeye girip artık kendi özelliklerini kaybetmeye başladığı için X ve Y maddeleri başlangıçta var iken sona doğru X ve Y maddesinin kütlesi gitgide azalıp Z'ye dönüşmeye başlayacak. O yüzden X ve Y'nin kütlesi azalırken başlangıçta kabımızda hiç Z yokken X ve Y tepkimeye girip Z'yi oluşturmaya başladığına göre Z'nin kütlesi bu şekilde artış gösterecektir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Böyle bir grafik sorusu görürseniz girenlerin kütlesi azalır, ürünlerin kütlesi artış gösterir. Hemen grafiğe bakıyorum.
K maddesi sıfırdan başlayarak yükselmeye başlamış. Dolayısıyla kimyasal tepkimede K maddesi oluşan bir üründür arkadaşlar. Ama başlangıçta kırk gramlık L maddesi varken on sekiz gramlık L maddesine dönmüş. Dolayısıyla arkadaşlar L maddesi girenler kısmında, M maddesi de on sekiz gramken sıfıra düşmüş. Yani hiç kalmamış. Dolayısıyla M maddesi de girenler kısmındadır arkadaşlar. Ve bakalım. Ee, birinci ifademiz gerçekleşen kimyasal tepkimenin formülü L artı M e, ok yönü K şeklindedir. Doğru. İkiye bakıyorum arkadaşlar. Kimyasal tepkimenin onuncu saniyede bitmesinin nedeni. Bakıyorum arkadaşlar, kimyasal tepkimemiz onuncu saniyeden sonra düz bir çizgi haline gelmiş. Yani K'nın kütlesinde artış yok, L'nin kütlesinde azalış yok, M zaten bitti. onuncu saniyede bitmesinin nedeni M maddesinin bitmesidir. Evet doğru arkadaşlar, bakıyorum. M maddesi on sekiz gramken kütlesi sıfıra düştü. M maddesi bittiği için artık kimyasal tepkime devam etmedi arkadaşlar. Hatta ne oldu? L maddesi kırk gramken on sekize düştü. Yani yirmi iki gramı kullanıldı. on sekiz gram L artmış oldu. Çünkü artık M ile tepkimeye giremiyor. K maddesinin kütlesinin iki katına çıkması için L maddesinin kütlesinin seksen gram olması yeterlidir. Hemen kütlelere bakalım arkadaşlar. K maddesi sıfırdan kırka çıktı. Dolayısıyla kırk gramlık K maddesi oluştu. L maddesine bakıyorum. kırktan on sekize düştü. Aynen kırktan on sekize düştü. Dolayısıyla arkadaşlar yirmi iki gram L maddesi tepkimeye girdi. M maddesi ise on sekizden sıfıra düştü. on sekiz gram M maddesi kullanıldı. yirmi iki, on sekiz daha kırk. Toplam kütlemiz korudu. Şimdi soruya tekrar dönelim. K'nın kütlesinin iki katına çıkması için, yani K'dan seksen gram yapabilmem için diyor ki L'nin kütlesinin seksen gram olması yeterlidir. Ben L'nin kütlesini seksen yapsam bile M maddesi yine biteceğinden dolayı kimyasal tepkimemiz yine onuncu saniyede bitecektir. Dolayısıyla sen istersen L'den yüz gram al, yüz elli gram al, M maddesinin de kütlesini arttırmadıkça kimyasal tepkime devam edemez. on birinci saniyede, hemen on birinci saniye şuralarda bir yerde, tepkime kabında toplam kütle elli sekiz gram olabilir. Eğer arkadaşlar ağzı kapalı bir kapta gerçekleşmiyorsa, yani dışarıya gaz çıkışı yok ise kimyasal tepkimede kabımızda kalanlara bakalım.
M hiç e, örnek veriyorum on sekiz gramken sıfıra indi. Artık kabımızda M yok. Ama K'ya bakıyorum, sıfırdan kırka çıktı. Dolayısıyla kabımızın, kabımızı şuraya çizeyim. Kabımızın içerisinde K maddesi var. Çünkü arkadaşlar K maddesi sıfırdan kırka çıktı. K maddesinin kütlesi kırk gram. L maddesine bakıyorum. kırk gramdan on sekiz grama düştü. Tamamı tükenmedi. O yüzden kabımızda hala da L maddesi var. Ne kadar, kaç gram? on sekiz gram. Ama M maddesi ne dedik? Sıfıra geldi. Tamamı bitti arkadaşlar. Dolayısıyla tepkime sonunda kabımızda K ve L maddeleri kalacak. İkisinin de toplamı elli sekiz gram olabilir. Eğer dediğim gibi ya ağzı kapalı kap ise ya da katı haldelerse. Ama ağzı açık kap olduğu zaman uçup gideceklerinden dolayı elli sekizden daha da az olabilir. Dolayısıyla, dolayısıyla olabilirlik ifadesi olduğundan üç tane ifademiz doğru çıkmış olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.